Vay. Abim gelmiş. Tek dostum, can yoldaşım gelmiş.
Ya yaptım, her şeyi yaptım. Bütün her şeyi ben yaptım. Ünsal'la işbirliği yaptım. Anlatacağım.
Anlat lan. Anlat.
Ya karım çok hastaydı o zamanlar. Devlet hastanelerinde sürünüyorduk. Sonra Ünsal nereden öğrendiyse öğrenmiş. Geldi dedi ki karını ben özel hastanelerde iyileştiririm. Yaptı da çok da para harcadı adam. Ben de yapmak zorunda kaldım.
Bu manyak hala nasıl gelebiliyor buraya ya? Hasta bu herif.
Oğlum ne istiyorsun lan? Ne istiyorsun? Vur ağzımı burnumu kır. Al silahı çek kafama sık o zaman. Oğlum niye vurdun lan?
Vur demedim mi şimdi?
Vur dediysek vur diye demedik lan. Lafın gelişi söyledim. Acıdı oğlum.
Lan bana kalsa seni ölmekten beter ederim de.
Ya Poyraz aşarız bunları. Bunları aşarız oğlum. Bak seni mesleğe döndürmeyen, itibarını temizlemeyen Mümtaz'ın Allah cezasını versin lan. Bak yemin ediyorum lan. Oğlum sana çok ihtiyacım var.
Niye lan? Niye? Niye?
Emniyet müdürü beni sürecek lan. Kaç kere adama Bahri avcumuzun içinde dedim. Adam haysiyet gurur meselesi yaptı.
Heh. Emniyet müdürü.
Evet. Ya oğlum ne olursun. Yalvarıyorum sana. Bak yakma beni. Ne istiyorsan yapacağım. Bak senin yapacağın çok basit. Dosyayı alacaksın, çıkacaksın.
Bak bana dürüst ol dediğini yaparım.
Ne?
Bak sen benden bir şeyler gizliyorsun. Senin derdin Bahri falan değil. Sen en başından beridir benden bir şeyler gizliyorsun. Allah rızası için bir kere bana dürüst ol. Dürüst ol dediğini yapacağım. Senin esas derdin ne? Ne?
Adil Topal.
Adil Topal kim?
Bilmiyorum oğlum, bilmiyorum. Bahri'nin en büyük sırrı ben de bilmiyorum.
Adil Topal dosyası.
Oğlum sen tereyağından kıl çeker gibi halledersin bu işi. Ulan ne yapayım daha? Diz çöküp yalvarayım mı be?
Yalvar lan yalvar tabii. Yalvar.
Yok artık. Ben de emniyet amiriyim lan. Yok artık daha neler. Tamam. Seni tehdit ettim. Tamam. Ayıp da ettim. Tamam. Anlaştık mı?
Mümtaz. Bu son. Bunu da yapacağım.
Ama sonra sen benim ensemden kırılıp gideceksin.
Ya oğlum sen aslansın koçum benim, koçum, koçum. Şimdi gideceğim emniyet müdürüne, diyeceğim Poyraz'ı hemen teşkilata geri alıyorsun. Yapacağım, görürsün yaparım. Ulan sen var ya sen emniyet müdürü olacaksın lan. Bak seni bakan yapacağım ben, bakan.
Göreceğiz bakalım sen bu zaferle ne haltlar ediyorsun göreceğiz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.